Hep birlikte bizim oyunumuzu çektiğimiz abim benim.
Yağmur bir tane oyun oynamıştı hatırlarsanız, izlediyseniz. Onun birinci bölümünü izleyin. İkinci bölümünü şimdi çekecek Yağmur. Yağmur ama böyle konuş, tamam mı? Tamam. Tamam mı?
Ama ben bir keresinde senin yatağında bebektim ya.
Al yap. Ha evet. Ah.
Ey. C.
Hadi bir Yağmur, hangisini yapacaksın? Başlattım videoyu. Dur bir. Şunu şuraya çekeyim. Tamam hadi. Tamam bas üstüne. Tamam bunu yap.
Dur.
Tamam başla.
Hangi yeri yapmamı istiyorsun?
İlk şununla başla, sonunu biter, bitirirsin hadi. Şöyle indir indir.
Dur, şunu yapacağım.
Hayır on, tamam onu da mı yapacaksın?
Sarı.
Hadi şöyle o zaman bul sarıyı. Sen ha. Oha çokmuş lan.
Şur çok kaldıracak ha.
Evet.
Seninkinde ses çıkıyormuş. Annemkinde ses bitti bu oyunun.
Evet. Ya Yağmur böyle abone olun falan de, tamam.
Ama ben onu diyemiyorum ki.
Niye?
Daha küçüğüm ya.
Şu an sen video çekiyorsun biliyor musun?
Evet. Sen açtın, ben de video çekiyorum.
Evet.
Tamam, biliyormuş.
Şuna bas.
Şimdi bire geçtim.
Biri değil. Bu kaç? Bu kaç?
Bir.
Hayır beş.
Beş. Ama bak, bu gelmişti.
Lan niye öyle diye güldün?
Güldüm işte.
Bu, bu kaç?
Bundan mı yapacağız acaba?
Bu kaç? Bu kaç? Lan ne var Allah?
Bilmiyorum. Yeşile geçtim ben şimdi.
Aa yeşile mi geçtin?
Evet.
Hadi sen videoyu çek. Abone olun falan de.
Hayır.
Yoksa abone olmazlar videoya.
Abone olun.
Ne? Like'ı atın.
Ne?
Like'ı atın. Bunu buraya çeksene.
Gitmişken yorum yapıp açmayı unutmayın.
Bilgiyi açmayı unutmayın. Niye öyle güldün abi?
Eee.
Benim dediğimi. Abi şuraya koysana bari.
Orada durmasın, şurada dursun. Bu video... Aa! Oraya basma.
<laughs>
Buradaki video çekiyor.
Ben nereye gideceğim? Şuraya bassam he. Saçımı ne çekiyorum? Var.
Ne diyorsun lan?
Küfür ettim.
Küfür etme.
<laughs> Sen ne dedin o zaman sen de küfür ettin. Ve saramdi.
Aferin lan, yediye mi geldin? Lan ne güzel. <laughs> Bak şunu yap, şunu.
<laughs>
Şunu yap.
Lan bu ne yapıyorum?
Lan bir ses altı çıkıyor.
<laughs>
Bak şöyle de yapabilirsin. Ver bir. Şu an telefon bende.
Oo!
Buraya basılı tuttum, böyle çekebilirsin. Alo.
Oo, harikasın.
Öyle işte.
Ha, ben biliyorum zaten bunu abi.
Sonra bırak. Öyle çek. Bir daha basılı tut. Basılı tut, hiç çekme. Tamam şimdi. Bak şu. Basılı tut. Hiç çekme, sürdür. Basılı tut. Şuraya basılı tut. Şuraya şimdi sür. Basılı tut. Sür. Ha?
<laughs>
Basılı tut. Sür.
Abi ben, bana öğret.
Basılı tut. Sür.
<laughs>
Ben o bak ben bir yapayım mı? Ben çok hızlı yaparım. Bak şimdi. Şu an telefon bende.
Abi ben yapacağım.
Roblox videolarına da göz atmayı göz atmayı unutmayın. Oradan da bir like, oradan bir küçücük bir like'ınızı alırım ya.
Şu telefonum bende.
Bastığımızda sıfır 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 bir gigabaytınız gidiyor.
Ne?
O da benden değil yani. Siz yeter ki abone olun. Seviyorum sizi. Sen de öpücük at. <laughs>
Ben de bebeğim o zaman. Ben video çekiyoruz biz. Uy video.
Yağmur sen kız mısın erkek misin?
Erkek diyeyim. <laughs>
O nasıl gülüş lan? Peki
Senden öğrendim. <laughs> Lan açamıyorum abi.
neyi açamıyorsun?
<laughs> Uy bu sen ne hissettiriyorsun beni?
Bunu bir, birinci videosunu izlemeyi unutmayın. Onu da.
Kanalıma abone olun.
Senin kanalın mı?
Evet, benim kanalım.
Hayır. Hayır benim kanalım. Heh.
Hayır, benim kanalım.
Baren abinle ben açtım.
Hayır.
Daha tırmanma bir...
Arkadaşlarımla ben kaçtım.
Ha?
Arkadaşlarımla ben açtım.
Yo ben açmadım mı? Kim açtı? Ben ben diyorsa ben açtım diyorsanız abone olun. Yağmur açtı diyorsanız like atın.
Bunu açtı diyorsam e, hak atmayın.
İkimiz de ikimiz de açmadı diyorsanız, anne annen açtı diyorsanız abone olun. Ay abone olmayın. Boş geçin.
Boş mu geçsin?
Yok.
O
Bildirim zilini açın. Ya da dur, yorum yapın, yorum yapın.
yorumlar
Bildirim zilini açın.
yarım bocuk.
Ben sizi eğlendirmek için çekiyorum. Mesela para almak için çekmiyorum. Bana para gelmiyor ki. Ne oldu? on yedi hala bitiremedim mi?
Al
Ya videodayız.
<laughs> Videoda yazmasın sen.
Ben şu an oynamıyorum biliyor musun? Eğlence oynuyorum. Ben şu an burada falan yapıyorum. Yağmur biri benim telefonumdan oynuyor. Arkadaşlar siz böyle ses çıkarabiliyor musunuz mu? Yağmur.
<laughs>
Ya da şöyle.
Dört değil. <laughs> Wow. Wow, wow, wow.
Yağmur bir dur.
Oo, sen ne yapıyorsun? Kaç De.
Hadi lan. Bitiremedim. Hadi bu resim bitsin. Sonra video çekeriz. Niye kopya çekiyorsun oradan?
Kapıla çıkmıyor ki.
Kopya çekiyor ki.
Aa!
Hadi lan.
O Aa!
Birazdan dışarı çıkacağız hadi.
Oy, gote.
Bak şimdi sese bakın. Dur bir. Çek şunu. Elini çek. Bir çekil.
Oh.
Bir de kendime vurayım.
Aa, başka bir renge geçelim.
Ya ben seni seviyorum.
Abi. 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 Boyayı kapatıyorum. <laughs>
Lan niye kapattın? Kıyor.
Onu kapattım. <laughs> Abi.
Oraya basma, düzgünce oyna. Yoksa videoyu kapatırım, ben oynarım. Yağmur benim şifremi biliyor musun? Benim şif benim şifremi biliyor musun?
<laughs>
Ana telefon mı oynuyormuş?
Tamam, ben Poyraz'a bir şeyler yedireyim.
Aa.
O ara Poyraz'a bir şeyler yedireyim.
Olmaz.
Ondan sonra sen de işlerini hallet, sonra gidelim beraber.
Anne videodayız. Yağmur sen videonu çek, ben geliyorum.
Hadi.
Demiş.
Abi! Abi! Abi!
Tamam, hepsini bitirsen beş olur.
Abi!
Efendim?
Gel.
Geliyorum dur. Kapattın mı videoyu? Kapatmadın mı? Tamam oyna.
Ben neye geçtim biliyor musun? Abi, sıra başladım.
Hah. File mi başladın?
Evet, onu bitirdim.
Bitirdin mi bakayım? Ver bakayım. Bitirdin mi?
Evet.
Bitirmemişsin ki.
Bitirdim.
Ya bitirmemişsin. Yok burada daha çok var.
Bitirdim abi.
Bitirmemişsin bak.
Sen bitir bari.
Ben bitireyim.
Evet, ben bitireyim.
Al bir bitir bitir.
Yok yok.
O zaman bitireyim dur.
Ben aslanım.
Anne sen yemeğimi hazırla ben geliyorum. Hemen şurayı bir yapayım hemen hemen hemen. hemen. Yani buradan daha hızlı yapıyorum ben. Ben iki saniyede bir bitirdim ama burayı. Yağmur'a verdim sanki. Bir de karışık karışık yapmış.
Yap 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 hızlı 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 hızlı.
Yağmur git sen yemeğini ye.
Yok, ben yemek yemem.
Anne dur video bitsin geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bu oyunun sesi çok mu fazla ya? İnşallah çok fazla değildir. Emekler boşa gider yoksa. Değil mi Yağmur? Hoppa. Hoppa. Oha lan bu ne? Dur şöyle yapayım bari. Bakın böyle daha hızlı.
Şurayı yap. Bomba falan yok mu ya? Hadi bir bitmedin ya kardeş. Yağmur gitsen yemeğini ye. Gitmeyeceğim mi? Birlikte mi gidelim? Yemeyecek mi? Yiyecek mi? Lan yiyeceğim mi yemeyeceğim mi söylesene. Tamam. Anlamadım. Hani video bitsin geleceğim. İki dakikaya bitiyor. Ama başka video çekeceğim mi?
Evet.
Ne zaman?
Şimdi.
Ay şimdi olmaz. Yar yarın çekelim olur mu?
Şimdi. Hayır, şimdi.
Ya yarın çekeriz ya hiç çekmeyiz.
Ya ben çıkacağım.
Tek başına mı?
Sen yokken.
O zaman ben gidince çekersin. Bakın hemen bitirdim. Hoppala.
Oo, harikasın.
Bak bak bak.
Abi versene.
Dur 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 dur.
Abi bana ver.
Dur. Uy, şuraya bakın. Tamam, çok iyi bir iş çıkardık. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.